Bugün Acil Yayınları'nın konu denemeleri serisinden Problemler Sayısal Mantık kitabını inceleyeceğiz. Şimdi 320 tane soru var. Burada hangi sınavlara uygun olduğunu söylüyor. Şimdi kitabı incelemeye başlayalım. Şimdi böyle denemeler yapmışlar. Birkaç sayfa göstereyim. Her deneme 16 sorudan oluşuyor. 20 tane de soru var her denemede. Şimdi sorular şöyle. Sorular gayet kaliteli. Genel anlamda zor diyebiliriz. Kolay soru da var içinde ara ara. Ama genel hatlarıyla baktığımızda zor bir kitap. Şöyle göstereyim. Hep böyle farklı sorular var. Bu ufkunuzu açar. Sınava daha hazır girersiniz. Bu kitap çoğu öğrenci tarafından bilinmiyor. Hatta bazı hocalar bile hani bilmiyor. Çünkü çok ünlü bir kitap değil. Acil Yayınlarının öbür kitapları gibi. Fiyatından mıdır, nedendir bilmem ama benim garibime gidiyor. Çok güzel bir kitap. Böyle kesinlikle çok uzun, çok güzel sorular var. Ve bu kitabın farklı yönü burada da yazıyor. Ayrıntılı çözümleriyle beraber. Video çözümü yok benim bildiğim kadarıyla. Ama arkasında çözümleri var. Şöyle ilk denemeden göstereyim. Şöyle yazılı anlatıyor hepsini. Şimdi bu sizin için eksi ya da artı olabilir. Kişiden kişiye değişir. Ben böyle çözümü çok seven bir insanım. Hiç böyle hani telefondan uzak alıyorsun. Oturup işte yarım saat 40 dakika her neyse çözüyorsun. Sonra arkasından yapamadıklarının çözümlerine bakıyorsun. Cevap anahtarı da hep çözümlerden önce. Çözümleri şöyle göstereyim. Ya bazı sorular anlaşılamayabilir. Kişiden kişiye göre değişir. Yani çünkü zor sorular var. Bazıları da yazıyla mantığını tam oturtamayabilirsiniz. Onu da hocanıza, arkadaşınıza sorarsınız artık. Böyle göstereyim. Bu kitabı kesinlikle tavsiye ediyorum. Çok güzel bir kitap. Böyle günde bir tane mesela 20 günde çözüp yani büyük bir gelişme kat edebilirsiniz. Gayet iyi bir kitap. Zorluğu birazcık zor. Çözümleri de dediğim gibi arkada. Toplam 320 soru var. Öyle.